Evet arkadaşlar. <clears throat> Ee, bugün saklambaç oynuyoruz Roblox'ta. Eşyalara dönüşüp saklan saklanacağız. Ee, kaç paramız var? iki bin sekiz yüz on. Bu harita mı? Tamam, ben de olayım hadi. Ben de bu harita diyorum. Kalıcımız hangisi? Tamam. Nereye saklansam? Uygun bir yer, uygun bir yer. Tamamdır, yirmi şey yaptım. Tam karşımda. Ses çıkaracağım. Dur, ebeleri izleyelim. Şuradayım. Gözüküyor mu? Bulamadı beni. Karşımda duruyor. <sighs> Gitti. Bakalım neler gelmiş. Al. Keşke bunu açabilsek. Neyse. Ses çıkardım. Yerimi çok güzel oturtmuşum. Bulamıyorlar. Dört tane şark geldi. Yakalandım ya. Keşke yapmasaydım. Çık- Kim çıkardı o sesi? Dur ya. Aynen, hiç belli olmuyorsun. Olmuyorsun. Gerçekten hiç belli değilsin ya. Evet, değilsin. <sighs> Kendimi dövmek istiyorum. Ya hiçbir yerde nasıl bulamıyorum?
Hadi bulacağım bu sefer. Sen değilsin. Ay hiç belli değilsin ya. Evet değilsin. Hiç belli değilsin. Bari şu manileri alayım ya, bir işe yarasın. Ebe olmam. Bu falan mı oldunuz? Bombayı kafanıza indireceğim ama. Buraya giriliyor mu? Beni nasıl anladı ya? Sadece ses çıkarmıştım. Koş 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 koş. Aa, birisi ses çıkardı. Kazandı ya. Son anda ses çıkardı. Neyse iyi para da geldi ha. Hadi bir tabanca yolla bana. bin T L ne ya? Ne işime yarayacak o? Son hakkım. Yine aynısı. sekiz bin T L mi olmuş? Bir işe yarasın bari. Silah mı olsun? Yetmiyor ki. Bari efekt alayım. Dur takmadım. Hadi ebe olayım. Hadi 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 ebe olayım. Ya. Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Bu kanaldaki ilk oyun videomuz olacak bu Roblox'ta. Ee, gelin nereye saklanalım? Küçük bir şey zaten. O da güzel. Şu çimenden alabiliyor muyuz? Bak şu kamp ateşine dönüşeyim. Hadi eyvallah. Tamam. Hadi silah gönder. Silah geldi be. Yürü be. Silah geldi. Ben arada bir yerimi değiştirmeliyim ya. Yoksa bu iş böyle olmaz. Aha görüşürüz.
Ya yakalandım. Neyse hadi yapacağız bir tur. Yine yakalandım ya. Şu olabilir. Ah. Bu da değil ya. Hangisi? Allah aşkına hangisi peki? Bu. Hiç belli olmuyorsun. Tamam, birisi gitti. Vazo ne ala? Ne alaka diyecektim. Alakalıymış. Evin çatısının eve dönüşmüş olabilir mi? Kapıya vazo. Burada olmaz. Sinirim bozdu oyun. Abi bir insan ebe olunca da bir, bir kişi mi bulur anca? Saçmalığa bak. Aa, bu ne? Gizli bir yer buldum. Ana gizli bir yer buldum. Ben buraya saklanırım ha. Kaybedeceğiz. Nereye saklandınız aga siz? Nerede bulamadık biz sizi? altı yüz altmış bir metre yürümüş burada sadece. Spin geldi. Kutudan. Hadi hadi hadi. Ya on bin parayı ben ne yapayım? Bana para değil silah gönder. on iki bin. Günlük ödülden çıkıyor ya. Discord'a katıl. Yok bu değil, bu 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 bu. Neyse bari ebe olayım bir turda ya. Yedi buçuk şansım var. Yine saklanalım. Arkadaşlar abone olun, like atın. Bu benim tarihimdeki en önemli şey. Tamam mı? Bana destek olmak için. Zaten bu hayattaki bana en büyük mutluluk abone olup like atmak. Ben halter olmayacağım.
Tamamdır. Yerime oturttum. Yerimizi belli edeceğim. Etmeyin hareket Allah aşkına. Lan! Tekrar dönüş hemen. Bir daha tıklamayacağım. Kardeşim dumbbell olmuşsun, geziyorsun. Gelme dibime bak. Anlayacak beni. Şuradayım. Bizim kata çıktı. Maşa. Evet Maşa. Aynen kanka sen Maşa'sın. Çok doğru ya. Hı. Ya sürekli neden ben şey oluyorum ya? Oha, iki kişi daldılar. İkisi de aynı kıyafeti giymiş. Yok artık yani. İki kişi daldılar. Bak şu dumbbell burada. Abi nasıl ya? Ben bu kattaydım. Gördünüz. Hareket ediyordu bunlar. Nasıl? Tuvalet olmuş olabilir. Bu yatağın burada. Hiç belli olmuyorsun gerçekten de. Olmuyorsun gerçekten. Kanka seni hiç göremiyorum ya. Neredesin acaba? Acaba neredesin ya? Ya ben <sighs> küfür edeceğim şimdi. Böyle işe. Abi nereye saklandın sen? Son bir tane oyuncu kaldı. Nereye saklandın? Bir tane hile falan mı açtı o? Görünmezlik hilesi mi açtı? Nasıl kazandı ya?
Ha. Kuşlara gel. Ben ne varmış o ya? Şu kılıçtan istiyorum. Ben sandık açayım, belki çıkartırım. Dur dur dur, on beş bin değil. sekiz bin aç bakayım. Açtım gitti. Uy, güzel geldi. Bugün balım var. Tak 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 tak. Balım var bugün. Bakalım ne seçeceğim. Ne oldum ya, göremedim ben. Ya yine mi ya? Sıkıldım artık. Başladı. Ne oluyor be? Neyse. Lan asla kettirme. Oo, en baştayım. Üste bakın, en baştayım. Ya burada mı ya? Aha da buraya geldi. Kaç. Ya yakalandım ya. İnat ilk beni yakaladı. Neyse dur ya. Ben bulurum herkesi.
Birisi aramıza katıldı. Ne işi var burada? İnşaat bile yok ki diyecektim. Neyse. Çöpün içine mi girdin? O da ne alaka? Bu kadar hepsi ne, al- ne alaka bir arada? Bak bir tanesi vardır böyle. Bunlar herhalde para kazanma yarışı yapıyorlar. Ee, en çok ben hot dog satacağım diye yarış yapıyorlar. Kesin öyledir. O spin gelmiş. Çevirelim, ne geliyor? Ya yok artık ya. Buna bin, buna mı bindiler acaba? Suya atlayabiliyoruz mu? Suda olabilirlerdi belki. Ne geldi? Bin nakit. Abi nasıl o kadar uzun nasıl gittin? Bir kilometre gitmiş adam. Plaj değil. Alışveriş merkezi. Ben iyi saklanırım orada. Oranın haritası büyük. Biliyorum ben orayı. Neyse ya. Evet arkadaşlar, bugün burada videomuzun sonuna geldik. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.